Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Son yıl kazançlılığı ile dikkat çeken, ayrıca maden endeksinde ve BIST 100 harici endeksine rekabette oldukça zayıf bir performansı olan Park Elektrik Madenciliğin temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu denli sert düşüşleri olan rekabetinde bir şirketin uzun vadede önemli potansiyeller taşıdığını düşünüyorum. Bunları da size hem temel hem teknikte değerlendirmeye çalışacağım. Umarım faydalı bir inceleme olur. Videoyu beğenirseniz, eğer faydalı bulursanız beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Evet, öncelikle başlayalım. Şirketin direkt net karı hususuna gelmek istiyorum. 177 milyonluk çok ciddi bir net kar yazmış şirket. Aslında kendi satışları 26 milyonken 177 milyon satışlarından daha fazla kar yazabilmesinin nedeni tabii ki diğer faaliyet kalemlerinden kazanç yazabiliyor olması lazım. Normalde bakın şirket 21 milyon satış yapmış, 11 milyon kasasına koymuş. Aşağıda 18 milyonluk bir kazançlılık görüyorsunuz. Yine 18 milyonluk bir net kar yazabilmiş. Burada bile diğer faaliyetlerinden gelen bir karlılık var demek ki kafa kafaya olabilmiş. Normalde satışlardan daha düşük bir net kar gelmesi beklenir. Burada çok ciddi bir net kar gelmiş durumda. Şirketin bu da öz sermayesini oldukça yükseltti. 781 milyondan 959 milyona yükseltmiş durumda. Peki bu net kar nerelerden gelmiş? Biraz ona bakalım istiyorum. Şirkete net karlar esas faaliyet dışı finansal gelirleri şirketin bakın burada 10 milyon, 24 milyon, 57 milyonlar burada görüyorken 128 milyon gibi çok ciddi bir sıçrama yaşadığını görüyoruz esas faaliyet dışı finansal gelirlerinden. Yine şirketin daha hoşumuza gidecek bir boyutta ise yatırım faaliyetlerinden gelirlerde ise burada bakın 1 milyonlar, 500 bin liralar gibi miktarlar, çok küçük miktarlardan bahsediyorken çok ciddi bir 98 milyonluk çok sert bir yatırım faaliyetlerinden gelir de elde etmiş. O yüzden şirket geçmişindeki rasyodan çok çok daha başka bir boyutta kazançlılık açıklamış durumda. Bu da öz sermayesine yansıdı. Öz sermayeye bu denli ciddi piyasa defter ortalaması dediğimiz hususta defter değerinin bu denli sert yükseliyor olması haliyle piyasa defter ortalamasını aşağı yönde gelmesini bekleriz. Eğer ki fiyatlarda sert ralliler yoksa işte o durumları konuşacağız. Eğer fiyatlarda sert ralli yoksa şirket geçmiş rasyosuna göre bile performans sergileyebilir. Bu şirketin şu anki piyasa defter ortalaması 1,01 olduğunu görmekteyiz. Şirketin geçmişinde piyasa defter ortalamaları 2,5'lara neredeyse gelmiş dönemler var. Şu yönde bir piyasa defter ortalamasının düştüğü bir açı görüyoruz arkadaşlar. Ve bulunduğu yer itibariyle de önemli alt bölgelerde bir piyasa defter ortalamasına sahip. Kazançlılık ise bu denli kazançlılığın geldiği bir dönemde FK fiyat bölü hisse başına düşen yıllandırılmış net kar. Burada ise bakın her bir lotuna 1 lira 71 kuruş para kazanmış. Bilanço açıklandığında 6 lira 19 kuruşmuş şirket. Bu da FK'yı da 3,61 gösterebilmiş. Çok güzel bir seviye. Şirkete yani yatırmış olduğunuz miktarı kendi faaliyetleriyle 3,5 yılda kazanıyor anlamına gelecek bir FK. Çok güzel bir FK'dır. Şu anki fiyatı ise 6 lira 54 kuruş. Aslında yani Bilançosu yakın bir zamanda açıklanacak, birinci dönem bilançosu. Umarım güzel bir kar daha gelir şirketten. Bu sayede sert atakları içinde iyice öne açılmış olsun. Halka açıklık oranı %31. Gayet güzel bir seviyede yine halka açıklık oranına sahip bu şirket. Şirkete hemen şöyle biraz sektörel karşılaştırmalarına da biraz bakalım istiyorum. Madencilik şirketlerinde zaten rakip olduğu şirketler kendisinden büyük iki tane şirket var. Biri Koza Altın, biri Koza Madencilik. Bu noktada zaten biri 12 milyarlarda, biri 5 küsür milyarlarda şirketler. Ama toplamda yine şöyle bir bakarsak piyasa defter ortalaması anlamında ve FK anlamında gayet güzel. Bu iki şirketten daha düşük bir piyasa defter ortalamasına sahip 1,02 ile. FK'sı 3,84 ile yine rakip şirketlerden daha iyi. İhlas'ın gayrimenkul de burada. Madencilik bölümü de var İhlas'ın. Onun da mesela FK'sı 7'lerde olduğunu görmekteyiz. Bu yönüyle yine şirketin aslında bu sektörde de gayet güzel bir piyasa defter ortalaması ve FK yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Çok dikkat çekici oluyor. Şirket küçük, halka açıklığı çok fazla değil. Kazançlılık olduğu da bir yıl. Hem de baktığımızda şirketin direkt bu konuya gelmek istiyorum. Madencilik rekabetinde düşüş fiyatları arkadaşlar nasıl düşmüş? %90'lık bir düşüş. Rekabette geri kalmışlık söz konusu. Hatta şöyle hemen sizlere diğer hususta da BIST 100 harici endeksinde yer alan bir şirket. Oradaki rekabetinde de düşüş oranı yine %90'larda. Çok sert bir geri gelme durumları var şirkette. Şu anda günlükte de bir trendini tekrar bir pozitife toparlama görüntüleri nedeniyle bu videoyu çekmek istedim. Ve biraz daha yakınlaşalım. Madencilik sektörüne göre rekabetinde süreç ne durumda? Bakın sert bir düşüş görüyorsunuz. Sert düşüşten bir zikzak hareketi beklenilecek seviyede bir sert düşüş. Hareketli ortalamalardan açıyor. Bakın MA 55 144 ve 377 ayrıca Ichimoku bulutundan uzaklaşmış bir sert düşüş burada görülmekte. Ve bulunduğu yer itibariyle hani şu bölgelerde güçlü bir destek gibi görünen bölgeyi de kırmış. O yüzden bu şirket madencilik endeksine göre açıkçası oldukça hani şuradaki güçlü dip desteğinin de aşağısına gelmiş bir görüntü içerisinde. Şirkete haftalık logaritmikte şöyle baktığımızda zaten başlangıç seviyesi 4 lira 48 kuruşlardan halka arz olan bir şirket şu anda 6 lira 54 kuruş. Neredeyse fiyatlar sadece %50 yükselmiş sene 2011 yılından itibaren. Şirket 11 yılda sadece fiyatları %50 yükselmiş bir şirket. Bakın şurada da bir ikili dip görüntüsü de var. Umarım artık ciddi ataklarına geçebilir. Bulunduğu yer itibariyle ise şirketin bakın yaklaşmak istiyorum. Bollinger seviyesinden ne kadar güçlü destek alıyor ve bu desteğe yakın bir görüntüde. Bakın daha önceki Bollinger seviyesinin yukarıda olduğu pozitif dönemi görüyorsunuz. Mesela burada pozitif pozitif bir daha gelmiş. Yani ikili negatif burada yok arkadaşlar. Şurada mesela kırılmış. Bir negatif tekrar pozitif olmuş olmamış. Buralarda kırılmış. Mesela ikili negatif. Şurası ise alt band olarak kalmış. Şurası düşen trend bölümü, kalan bölümü. Bakın tekrar buradan üst şöyle bakın üst Bollinger seviyesinin olduğu bölüm. Trend yönü şu anda pozitif. Bollinger seviyesine de bu kadar yakın oluyor olması Şirketin uzun vadede önemli bir destek bölgesinden tepki yapma potansiyelini arttırmakta. Umarım şuradaki rally gibi bir rally süreci artık Park Elektrik Madencilik'te gelir. Hemen şöyle günlükteki duruma şöyle bir geçmek istiyorum. Günlükte ise arkadaşlar buradaki sert rallisinden sonra, bakın şuradaki sert rallisinden sonra burada önemli bir konsolide bölge yaşamakta. Burada 6 lira 95 kuruş seviyesi. Bakın kaç kere burada direnç oluşturmuş durumda. Bu seviyenin kırılması mutlak gerekiyor. Bulunduğu yer itibariyle ise EMA 55 ve Kijun-sen'in üzerinde, EMA 10'un üzerinde, bulutun destek durumu da söz konusu. Oldukça fazla destek burada yer alıyor. Çok kıymetli bir bölgede şirketin bulunduğu yer. Bakın 144 seviyesi bile çok yakın. Hani bir daha silkeleme süreçleri bile şirkette kademeli alım fırsatları da kendi içerisinde barındırmakta. Önemli bir destek bölgesinde olmasından dolayı şirketin incelemesini yapmak istedim arkadaşlar. Eğrisel grafiğinde şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Alt bölgelerde yine olması şirket için yine önemli bir pozitif görüntüdür. Bu kanalında bile hareket ettiğinde önemli bir kazançlılık potansiyeli oluşturuyor. Bakın burada ne kadar direnç olmuş o eğrisel grafik. Buralarda direnç destekler olduğunu görüyorsunuz. Yönelimi bu şekilde devam ediyor. Alt bölgede olması da yine pozitif bir görüntü. Hemen şöyle bir trend temelli Fibonacci'de bir bakalım. Nerelerde hedefler gerçekleşebilir? Bunu bir görelim. Şöyle 7 lira 69 kuruşta bir ilk hedef olur. İkinci hedefi için ise 10 lira 58 kuruşlarda da yine bir ikinci hedef seviyeleri şirketin potansiyeli olarak görülüyor. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içeriklerden yine yararlanabiliyorsunuz. Bu noktada da hem de kanala destekte bulunabiliyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bu tabloları güncelliyorum. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet, gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.